Faruk, ben yolda, yani merdivende düşündüm de... Gerçekten şu hayat sigortası çok iyi bir şey. Çok faydalı.
Gel otur şöyle.
Yani cüzi bir miktar ödemen lazım. Bir de hayatta olmak lazım.
Dilek, hiç olur mu öyle şey? Sen benim canımsın. Bir tanemsin sen benim. Böyle saçma sapan şeyler yapabileceğimi nasıl düşünebilirsin?
Ne yapayım Faruk, korkutuyorsun beni. Öyle üstüme üstüme yürümeler, garip Kadir İnanır, tecavüzcü Coşkun, Erol Taş karışımı bakışlar. Bu Aliye Rona kahkahaları. Ne manaya geldiği belli olmayan Reha Muhtar bakışları.
Dilek, bak beni dinle. Arzu kapıdan bizi dinlemiyor değil mi?
Ay yok artık Faruk. E yani inanmıyorsan git bak.
Yok canım, inanmaz olur muyum? İnanıyorum tabii. Yani Arzu ile senin en büyük kusurunuz bu Kerem olayını benden gizli saklı yapmaya çalışmanız. Aslında ben istemez miyim yani baldızımın kendine uygun birini bulmasını, onunla mutlu olmasını, sonra sonra pılısını pırtısını toplayıp bu evden çekip gitmesini. Yani aslında o Kerem denilen çocuğun önce kendini bana sevdirmesi, ona güven duymamı sağlaması lazım.
Pis pis, yarınki yemeği söyle, yarınki yemeği.
Arzu!
Aa, ne var enişte? Niye bağırıyorsun bu kadar? Vallahi yataktan fırladım geldim.
Sen kapıdan bizi mi dinliyordun?
Hayır ay olur mu öyle şey? Yok artık.
A- Arzu?
Aşk olsun enişte. Ablam söylediği zaman ona inanmıştın ama.
Ya neyse neyse. Nedir bu yemek olayı?
Ablam tutturdu Kerem yarın bize yemeğe gelsin diye.
İyi gelsin.
Ben de iki saat uğraştım da zor ikna ettim ablamı. Canım enişteciğim benim. Abla vallahi doğru söylüyorsun. Aynı Kadir İnanır, tecavüzcü Coşkun, Reha Muhtar Erol Taş.
Dilek, sen şu hayat sigortasını yarın yaptırsan ben hemen öbür gün tahsil edebilir miyim?